Hepinize merhaba. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar, FIFA oynuyor.
Şimdi başlıyoruz. Ne oynayalım?
Merhaba arkadaşlar. FIFA oynuyoruz. Gel FIFA'yı bakan bilenler oynayı biliyordur.
Arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Çünkü önceden açacaktım ama şimdi açıyoruz.
FIFA. Ay, ben de Minecraft oynuyorum.
Arkadaşlar ben önceden açacağımdı. Açacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft.
Lan direkt girsene, niye diyorum ben?
Minecraft'ta bilendir. Herkes biliyordur Minecraft'ı. Ama küçükler varsa bilmiyordur yani. 4 yaşında falan.
Bu arada ben misafir çocuklarından çok sevmem.
Ama bilenler vardır.
Ben misafir çocuklarını hiç sevmem.
Ha?
Kesin siz de sevmiyorsunuzdur.
Neyi?
Misafir çocuklarını.
Lütfen beğeni atın ve abone olun.
Bak önceden yaptığım eve bak.
Eymen, annem diyor ki yemek yesinler.
Hayır.
Ben aç değilim. Ya anne, video çekiyoruz. Niye araya geliyorsun?
Ya ne olacak?
YouTube'a açacağız bunu.
Ya ne olacak Ömer Asaf?
Eymen, bu perde nasıl kapanıyor?
Sesini aldı. Kapat şunu.
Hayır, kapatmayacağım.
Ama sesini al.
Ya bir şey olmaz be.
Hayır olur.
Bir şey olmaz Ömer Asaf.
Ya anne ya.
Sanki beğeni atıyorlar. Arkadaşlar benim üç Allah senin.
Nasıl oluyor bu?
Benim netherite var, sen biliyor musun bende?
Eymen, sen bu perde...
Bende netherite kılıç var. Vurdum. Netherite şeyle bana skill yapıyor. Netherite kılıçla şey.
Lütfen gider misin?
Ne? Ben önceden TNT patlattıydım arkadaşlar. O yüzden burası niye bu kadar patlamış derseniz önceki videoda görmüştünüz. Atacak şimdi ama bundan bunu atacağım. Evet. Yani yeni bir ev yapıyorum. Ne yapsak fakir evi yapacağım. Fakirle zengin evi. Aa, şuraya aslında olur.
Gittin mi?
Gofret, niye beni bekliyorsun orada?
Bu kadar alan.
Gittin mi?
Ne?
Acıkınca söyleyin.
Tamam.
Ben fakir evi yapıyorum.
Hı.
Sonra başka bir ev yapacağım. Artık videolar 18 dakika olacak. Ya da 20. Onlardan birisi olacak. Artık videolar.
Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz.
Ömer Asaf daha yeni baş.
Hatta kalpli modda oynayacağım.
Ya ben
Arkadaşlar. Sizin için.
Yine hoparlörü kapattım yine. Eymen, bende hoparlör kapatma da var. Neden biliyor musun?
Niye?
Küfür falan edersen kapatabiliyorsun. Mesela şu an ses gitmiyor.
Orrrr.
Arkadaşlar pardon, sesi kapattım. Ay, bir şey yaptım çünkü de. Dur bir hatta.
Ya sikeceğim ha.
Pardon.
Ya Ömer Asaf bok gibi evim var.
Benim mi?
Hayır benim.
Niye?
Yazı ture. Yani bunu ev ya. Aa, ben çok iyi bir şey yapacağım.
Kalpli modda oynayacağım. Ya da kalpli değil, pardon.
Ben çok iyi bir ev yapacağım, sonra yakacağım.
Niye?
Öyle canım istiyor. Bu arada ben buraya ağaç dikeceğim. Hiç ağacımız yok. Sen orada mısın? Ben dümdüz alandayım. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Arkadaşlar ben de dümdüz oynuyorum. Hiç aklıma gelmedi gerçekten.
Hiç uğraşmıyorsun. Ben kıskandırmak için demedim bu arada.
Biliyorum.
Şey dedim yani, uğraşma diye dedim. Arkadaşlar siz de alınmayın. Değil mi? Alınmadınız arkadaşlar. Yünden ev yapacağım ben sonradan. Hayvan kuracaktım şuraya, neyse. Ben bunun ikinci bölümünü çekiyorum Minecraft. Ama YouTube'a atacağım. Attığımda yoktu şimdi.
<gasps> Köylülerin olduğu yere şey yapacağım. Arkadaşlar köylülere gidebilirsiniz direkt. Bir tane mod var da bizde.
Yo, mod değil. Şş.
Mod işte. Ya herkeste var da.
Evet o.
Ama
Ama paralı da böyle bu arada paralı değil Ömer Asaf'ın oynadığı arkadaşlar. Ama benimki paralı.
evet. Hiç paralı yüklemenize gerek yok da.
Yok Google APK sizin zaten APK'dan yükleyin.
Evet ama APK'dan yüklemeye dikkat edin çünkü
Yazamaz, yapamaz. Virüs.
virüs var. Yüklediğinizde virüs girebilir ama
Tableti bozacak virüs var mı bu arada?
evet var. Zaten direkt bozuyor ama bizde olmuyor yani. Bizde olmuyor. Denesek bile olmuyor bizde.
Bu ne? Lemo benimki. Lemolardan almanızı tableti tavsiye ederim. Huawei evet o da iyi.
Huawei'den de alabilirsiniz benim tabletim.
Şimdi ben yakacağım bu evi.
Hiç olmuyor gerçekten. Şu an yaptım. Ya olabilirdi ama biz olmadı. Hiç yaşamadım ben.
Mesela şey almayın. Neydi o?
Okul yapacağım ben.
Samsung almayın.
Okul yapacağım.
Eymen, Samsung hiç almasınlar.
Pislik tablet.
Evet, hiç kötü, çok kötü.
Tavsiye etmem bile. Çünkü APK dosyası bile indirmiyor.
Evet, niye biliyor musun? Benim abimden kalma öyle bir tane tablet vardı. Ona hep APK'dan oyunlar yüklemiştim.
Evet.
Bozuldu direkt ya. O kadar çok şey yani.
Bok gibi.
Gerçekten hiç yapmayın. Eymen'in bok dediğine bakmayın arkadaşlar.
Türk bay anlar benim 20 kaldı şarj.
Benim bakayım. Benim 35. Evet arkadaşlar. Eymen'in arkadaşları, siz beni duyabiliyorsunuz şu an.
20. Ne? Ne? Bilmiyorum. Ya bataryam yok. Bilmiyorum. Ay batarya istiyor.
Gel gofret, hayır. Elleme orayı.
Arkadaşlar özür dileriz.
Nereye koyuyor anne?
Arkadaşlar.
Eymen?
Anne sesin gelse bir şey olmaz değil mi? YouTube'a gidiyor çünkü.
Olmaz. Nereye koyuyor?
Bilmiyorum.
Bağlama oğlum.
Ya bilmiyorum ki 19 olacak şimdi şarjım.
Bir şey olmaz, dur arıyoruz.
Ya yok.
Nereye koyabilir ki?
Ya yok.
Dur şimdi şu kapanacak.
Yok. Video bitecek.
Bir şey olmaz, dur sakin ol.
Yok.
Eymen. İçeride bir yerde olabilir mi?
Ya küstüm ya. Olmuyorlar da.
Fiş yok mu buralarda fiş atarsın?
Ya hayır ben fiş yok. <laughs> Bak video. Allah'ım ya.
Nerede acaba?
Allah'ım. Ol. Allah'ım.
Evet arkadaşlar. Pardon biraz konuşmadım ama.
Çünkü benim yüzümden kusura bakmayın lütfen. Ya kusura bakmayın gerçekten. Yengemin suçu değil mi?
Hayır.
Olmuş. Ha bu yeni geldi bu arada.
Eymen küserim bak.
Arkadaşlar. Ama o da... Aa, şey çıkıyor.
Ne? Ne yaptı söyle. Küsmeyeceğim, söz veriyorum, söyle.
Şarj aletim bilmiyorum ama.
Bu mu?
Evet.
Al.
Şarj aletim kaç?
Bakayım mı ben? Oldu mu? Bak bakalım. Getir bana. Başladın mı olmaya? Ha? Sana diyorum.
Evet.
Hadi biraz daha yemek yiyin, tamam mı?
Hayır, video çekeceğiz. Değil mi?
Çekiyorsa yeter. Arkadaşlar merhaba, pardon. Biraz ara verdik, pardon. Keşke oralardan hoparlörü kıssaydım ya. Eymen sende de hoparlör kapatma var mı?
Yok.
Yok mu? Bende var.
Kıskandırmak için mi söyledin?
Hayır. Ne alaka şimdi? Hiç aklıma bile gelmedi.
Öyle geldi bana. Yarın okul yok. Yeni video.
Evet, 2 gün tatil. Ben video çekeceğim.
Hayır 3 3 3.
Hayır 2.
Hayır, yarın da şey var ya. 3 gün ben öyle sayıyorum. Normalde 3 gün.
Nasıl yani?
3 gün ben öyle.
Ya öyle sayma Eymen.
Ya ışık meşale gel. Ben buraya köylüyle
Arkadaşlar nasıl evin? Ya böyle olduğuna bakmayın. Şimdi ben onu güzelleştireceğim.
zengin evine bir şey ekleyeceğim bu arada. Zengin evine bir şey.
Parkta oynamıyoruz ama.
Bu arada zengin evine bir şey ekleyeceğim. Herkesin başkanlarının da olduğu bir şey.
Arkadaşlar tavan biraz benim kafama gelebilir.
Siz
Lütfen kızmayın. Tavan benim kafama gelebilir.
arkadaşlar halı yerleştireceğim.
Hatta bir kat daha yapabilirim.
Halı neredesin? Halı gel lan buraya.
Oyunda hiç creeper'ları sevmem.
Benim hiç sevmediğim zombi.
Yo iskelet.
Oo evet. Çok gıcık.
Yo enderman.
Çok gıcık onlar. Ama benim en gıcık olduğum Aa, en gıcık olduğum iskelet.
Wither.
Hep ok atıp duruyor. Bir serbest bırak be bizi.
Lan bir dakika. Bizim canımızı hiç götürüyor yani utanmadan.
Evet.
Abi artık
Bizi hiç bırakmıyor değil mi?
ya bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu yapan kişi oyuna güncelleme getir isteyen. 2024 güncellemesi getir. Çok istiyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Yeni gün buna da getir. Parasıza da getir. Şeye de getir. Tamam mı? Ben başkanların olduğu şeyi yapacağım.
Arkadaşlar iyi misiniz? İzliyorsunuz değil mi videoyu?
Lan dur dur dur.
Hadi abone olun. Bekliyorum. Beğeni atın. Bekliyorum.
Ben 3'ten geriye sayacağım.
Bekliyorum.
3 2 9 3 2 1 0.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet görüyorum.
Bu arada kral adam benim.
Beğeni attınız. Gördüm. Gerçekten gördüm, beğeni attınız.
Kral adam YouTube'da kral adam Ömer Asaf'la ikimiz.
Evet.
Kim?
Beğeni attınız, gördüm.
Çünkü hep biz tabletle çekiyoruz.
Attılar. Eymen ben seninki.
Herkes telefonla çekiyor, bilgisayarla çekiyor, biz tabletle çekiyoruz değil mi?
Evet. Bizimki tablet bu arada.
Zaten izleyenler gör.
Bilgisayar değil, telefon değil.
Ya slime ananı. Slime istemiyorum seni. Gel lan buraya.
Arkadaşlar pardon.
Slime ağzını.
Mikrofonu kapattım.
Slime!
Eymen küfür ediyor da o yüzden.
Evime girmesin.
Eymen küfür etme şu an. Arkadaşlar siz onu dinlemeyin lütfen.
Ya demin videoda da
Onun da kanalına abone olmayın beni izleyenler.
sikerim bak seni.
Beni izleyenler ona
Bak YouTube'a kapattırırım bak seni YouTube'a. Kapattırırım bak. Yemin.
beni izleyenler ama abone olmasın. Çünkü küfür ediyorsun. Sevmezler beni izleyenler.
Yo, beni 7 kişi takip ediyor.
Ne oldu?
Arkadaşlar like atın, bunu like atmayın, dislike atın.
Ha?
Dislike atın.
Disney ya.
Yani bu.
No. Demek.
Arkadaşlar bana ne olur atın.
Ya Eren beni seviyorlar.
Beni de seviyorlar. Niye sevmez?
E niye kıyaslıyorsun? Ağzına vur.
Ha?
Bak videoda kavga çıkarma bak.
Niye çıkartayım?
Bak video. Bak videonun altına bir yazarım. Ömer Asaf kavga çıkardı yazarım bak. Ya
Nasıl yazılıyor? Bana da öğretsene.
öğretiriz. Ama özür dileyeceğim.
Özür dilerim.
Ağzına dur. Lan ne oluyor?
Bak
Ne oluyor?
arkadaşlar videoya arkadaşlar
Arkadaşlar şu an bir şeyler gidiyor ama.
Fenerbahçeli olanlar bana abone atsın. Beşiktaşlı
Beşiktaş'ta olanlar da abone atsın. Herkes yani bütün sülalenize söyleyin.
Beşiktaşlı olanlar
Like. Like.
onlar da like atsın. Galatasaraylı olanlar da
Beğeni, like hepsini atın.
yorum yazsın. Eskişehirsporlu olanlar da hepsini yapsın. Like, yorum, abone hepsini yapsın.
Ben terk edilmiş ev yapıyorum. Bak terk edilmiş. Aa çok iyi aklıma bir şey geldi bak.
Ne?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Böyle evler çatılarında oluyor ya.
Hı?
Bak.
Hı.
Yağmur girmesin diye yaptım.
Hı hı.
Bir de aklıma şey geldi. Şey nerede? Su. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Şönüme nerede? Şönüme. Şönüme gel. Şömine. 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 Şömine aldık. Su. Su nerede? Su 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 su. Su al. Su gel. Su. Su ağzına vurur.
Arkadaşlar birazdan oyun bitecek. Ay oyun diyorum.
Yo bende. Yo bende 16 dakika.
Şey bitecek video.
Gene video çekeyim gidene kadar.
Hayır o kadar da değil.
Şaka şaka. O zaman bir ara şeye bakalım tamam mı? Yemekte. Video kanalımıza bakalım.
Tamam. Arkadaşlar bakın ben bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ondan sonra video
Ben Fenerbahçeliyim. Eymen de Beşiktaşlı.
şöyle
Ama yine de ben Beşiktaş'ı da seviyorum.
ben bu XP şeyini aldım. Biliyorsunuzdur bunu. Allah bismillah.
Sesler Adana ziblerden sana. Dudini batnamaya devam. Bu arada hala kayıtta benim. Bak etrafına ne dayıyorum.
Benim de kayıtlı.
Evin etrafına ne kayıt koyuyorum bak.
Ne koy?
Sesler Adana ziblerden sen. Bak. Bak XP doldu. Artık her yer. XP doluyor her yer.
Ben evimi zor yaptım.
Ben uyuyacağım Allah'ım ya. Uyuyacağım ben. Uyuyacağım derken oyunda. Siyah yatak. Siyahla beyaz yatak alayım. Ver.
Ya Creeper git. Dibime gelmiş ya.
Gel. Heh. Gel. Lan dur. Neyse. Lan sabah oluyormuş zaten neyse. Ben de 18. dakika. Ben 20 dakika çekerim. 2 dakika var. Da.
Ya Eymen video bittikten sonra biraz oyun oynayalım. Olmaz mı?
Ben çekeceğim gene.
Ya Eymen.
Takipçi. Ben takipçi. Oh, sen nasıl aldın onu? Gel lan buraya. O bana.
Arkadaşlar videonun devamı abone olursanız gelecek. Yani abone olduğunuzda ilk GTA San Andreas, sonra Minecraft'ın devamı gelecek. Burada video bitiyor. Abone olun ve like atın. Görüşürüz. Bitti benim videom.
Ben daha bir sürü şey ekleyeceğim.
Eymen şunu da çekelim mi?
Dur lan dur.
Çekeceğiz mi?
Çekeriz de bir dur. Şu an arkadaşlara bir şey yapıyorum.
Ben çekeceğim dur. Eymen nasıl çalıştığını göstersene.
19. Şimdi 19 dakika bende.
Dur gelme.
Allah'ım annem geldi.
Olsun. Eymen nasıl olacak?
Allah'ım biz kapatıyoruz anne.
Nasıl çalışıyor bu?
Biz kapatıyoruz Allah. Dur ya da kapatmayalım daha. Zaten video biter şimdi. Şu an çamaşır makinesi çalıştırıyor Ömer Asaf. Benim oyuncağımı çalıştırıyor. Şimdi 10, 20. Dur bir saniye arkadaşlar. Şuraya doldurayım arkadaşlar. Ondan sonra bitiririm. Allah'ım inşallah şimdi gelmez. Yarım saate gelir.
Merhaba arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar benim şeyimi çekiyor ya.
Ne yapıyorum? Eymen'in oyuncağını çekiyorum.
Dur Ömer Asaf. Dur.
Watcha watcha. Bu nasıl açılacak be?
Watcha watcha.
Nasıl açılacak göstersene. Sen açsana Eymen bir aç.
Yes.
Bir aç. Aç şunu. Heh, arkadaşlar bakın.
Bana evine. Arkadaşlar kapatmayı unuttum. Teşekkürler. Bay bay.